Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi olarak tüm amacımız bir eğitim araştırma hastanesinin gerekliliklerini yerine getirmektir. Bu çerçevede üremeye yardımcı tedavi merkezimizin çekirdeği olan androloji laboratuvarımızın meyvesini bugün yaşıyoruz. Üreme sağlığı ile ilgili sorun yaşayan, bebek sahibi olamayan, olmakta güçlük çeken, başta Alanya ilçemiz olmak üzere, yakın komşu ilçelerimizde dahil olmak üzere vatandaşlarımıza yetkin kadromuzla birlikte artık bebek sahibi olma ihtimalini artırıyoruz, şansını veriyoruz. Bu çerçevede değerli anne babalar yanımızda, anne baba adayları yine bizim bugün misafirimiz. Bu laboratuvardaki üstün gayretler, çalışmalar neticesinde doğumu gerçekleşen Mira Bebek de bizim bugün misafirimiz. Bütün amacımız eksiksiz bir ve mükemmel bir sağlık hizmetini Alanya'mıza kazandırmaktır. Bundan sonraki süreçte de bu merkezimizi geliştirerek halk arasında bilinen adıyla Tüp Bebek Merkezi'ni kurup faaliyete sunmaya çalışacağız. Emeği geçenlere öncelikle ben teşekkür ediyorum. Ayrıca anne baba adaylarına, anne babalara, artık yeni taze anne babaları da tebrik ediyorum. Vatanımıza, milletimize sağlıklı bireylerin yetişmesini ümit ediyorum.
İnfertilite Polikliniği ve Androloji Laboratuvarı'nın kurulmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bu bölümde çalışan e, hemşire arkadaşlarımız, laborant arkadaşlarımız, sekreterlerimiz dört elle e, infertilite tedavisi e, vermeye başladık iki yıl önce yaklaşık. E, sonuçta infertilite halk arasında kısırlık diye adlandırılan artık e, görülme olasılığı gittikçe artıyor. Bunun birçok nedeni var. İşte geç evlilikler olabilir, evlendikten sonra e, kariyer nedeniyle e, geç çocuk sahibi olmak isteyenler olabilir ve günümüzdeki çevresel faktörlerin de e, nedenleriyle birlikte infertilite artık e, çok sık karşımıza çıkıyor. E, biz ALKÜ Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde e, hedeflerimiz daha da büyük aslında. Bir tüp bebek merkezi açmak istiyorduk ama maalesef bütün dünyada olan bu Covid pandemisi nedeniyle e, bir ara vermek zorunda kaldık. Ama yine de bu tüp bebeğin e, öncülerinden sayabileceğimiz infertilite, androloji laboratuvarı ve aşılama tedavisini artık hastanemizde yapıyoruz.
Herkese çok teşekkür ederim. Hoca, Barış Hocama, Hüseyin Hocama, herkese çok teşekkür ederim. Bebek sahibi olmak isteyenlerin e, buraya tercih etmesini, bu ilk önce buraya gelip buradan bir aşılama olmasını te, e, öneririm. Değilse hani boş boşuna Antalya hem vakitten hem nakit, e, maddi olarak E, şey yapmasınlar. Direkt buraya bir ilk önce bir aşılama için gelsinler. Barış hocamızı görsünler.
Allah'ıma çok şükür bebeğimizi elimize aldık. Allah herkesin, diğer bütün bebek sahibi olmak isteyenlerin hepsinde yüzünü güldürsün.
Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi olaraktan bütün personel doktorlarını ve başhekimimize ve Barış Bey'e teşekkür ediyorum. Bugün ziyaretlerine geldik. Ee, dört senedir evliyiz ve bebek düşünüyorduk. Olmadı. Ve e, bir arkadaşımız önerisiyle Barış Hocam'ı tercih etti, önerdiler bize. Ee, ve geldik, kendisinden tedavi uyguladı ve iyi sonuç aldık. Şu an üç aylık e, inşallah e, adayız. İnşallah yani Rabbim olmayan herkese inşallah hayırlı evlatlar nasip etsin ve isteyen, evlat isteyen herkesi buraya bekliyoruz ve bu e, şeyden dolayı da hizmetten dolayı da teşekkür ediyoruz.
Şu anda çok mutluyum. Barış Hoca'ya, Elif Hanım'a, Erdem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Onların katkıları çok büyük. Sadece tedavi olarak verdiği destekler de dahil olmak üzere çok fazla.